Densiz. Vedat'cığım ayar etme oğlum adamı. Otele geldim, duşumu aldım, üzerime değiştirdim. Birazdan geliyorum işte. Allah Allah. Tamam. Ben de bir şey alabilir miyim?
Murat'cığım sen misin?
Rüstem abi hayırdır bu ne vaziyet? Mesut! Oğlum siz utanmıyor musunuz lan Rüstem abinizi çalıştırmaya?
Yok be Murat'cığım. Baktım çok yoruluyor çocuklar. Dedim elime mi yapışır? Çay demledim. İçersin değil mi?
Vallahi sen yaptıysan içerim abi.
Hadi bir tavla atak.
Rüstem abicim Allah aşkına arkadaşlar gelecek birazdan. Bir yere yetişmemiz lazım. Senin gideceğin bir yer varsa seni de bırakalım.
Yok be Murat'cığım. Bugün buradayım. Biraz dinleneyim dedim. <laughs> Öyle her gün çık gez olmuyor bu yaştan sonra.
Hmm, anladım. Keyfin yerinde yani.
Ben şu telefona bakayım. Çocuk yorulmasın.
Ya Rüstem abi uğraşma Allah aşkına ya. Biliyorsun işte on bir numaradaki Ersin'dir o. Telefon çalacak çalacak susacak, inecek aşağı. Bilmiyor musun manik bu aralar.
Yok yok ben bir bakayım. Boşuna ses olmasın. Kafam kaldırmıyor bu yaştan sonra.
Lan Mesut, lan Mesut.
Alo.
Alo.
Peki, bitsin konuşacağız.
Yudum Yudum Anadolu'da hafta içi her gün Anadolu'nun başka bir beldesinde Anadolu'nun lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz.
Sen bana sınav mısın ya? Bıkmadılar şu programlardan. Anca yiyin.
Çatalla kesebileceğiniz bir et sevgili seyirciler. Galiba geliyor
Ne yapıyorsun Cemcir?
İyi.
yemeğimiz de.
Tuvalet nerede?
Arkanda, şurada.
Oo Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk abi, acelem var.
Anadolu tam bir tablo gibi, öyle değil mi sevgili seyirciler? Ustacığım nedir buradaki etler? Bir tanıt bakalım bize.
Ne oluyor lan? Utanmıyor musun oğlum sen baba yaşındaki insanı koşturuyorsun çayamaya?
Abi kendi geldi. Elime mi yapışır? Para filan da istemem. Bahşişime bakarım dedi.
Sen de tabii bu çapulculardan bahşiş mahşiş çıkmayacağını bildiğinden.
<laughs> Yani.
Bu ne ya?
Bu sezonda
Oğlum tuvalet paralı mı lan burada?
Yo.
Üzerinde bir T L yazan kutu var kapının önünde.
Abi bu sürpriz oldu.
Anlaşıldı, anlaşıldı Rüstem abi. Alıyorsun şunu Rüstem abiye veriyorsun. Adrese teslim etmezsen kafanı kırarım. Sadi nerede?
Arabada bıraktım.
Oğlum biz geç kalmıyoruz değil mi toplantıya?
Ya yok hadi on dakika sonra oradayız zaten.
Hadi. Yok artık. Bana bak Mesut. Bir daha Rüstem abi böyle bir pozisyonda görürsem yemin ediyorum seni öyle bir üzerim ki. Mesut, ekmek musaf çarpsın mahkeme mahkeme gezip ismini değiştirmek zorunda kalırsın. Nokta net. Bu ne lan?
Abi benimle bir alakası yok ki. Elime mi yapışır dedi. Kaptı bezi girişti masaya.
He, sen demedin yani.
Yok be abi.
Pardon.
Şimdi bir de yazık. Bütün gün canı sıkılıyor burada. İş güç de yok.
Ama Rüstem abi oluyor mu böyle yani ya?
Oo Murat, sen mi geldin? Hiç duymadım ya.
Abi Mesut dedi bak dışarı çıkmıyormuşsun, kendini temizliğe veriyormuşsun.
Elime mi yapışır dedim Muratçığım.
Ama bu söylemle nereye kadar Rüstem abi? İş çıkmıyor tamam. Canın sıkılıyor anlıyorum. Ama sen de kendini salma bu kadar ya. Dışarı çık, sokağa çık ki millet adam görsün abi.
Ha, bak güzel laf ettin. Bir tavlaya var mısın?
Acil gitmem lazım abicim, dersim var. Mesut çok sever tavla ya. O oynasın seninle.
Tamam tamam. Önemi yok.
Mesut'cum sen tavla oynarsın değil mi?
Yani.
Abicim, çıkıyorum izninle, üst baş değiştirip derse.
Ha. Tamam keyfine bak. Buraları bize emanet.
Sen de Mesut'cum Rüstem abimize iyi bakıyorsun. Tamam.
Murat abi anlarsa tezgahı ikimiz de biteriz.
Ne?
Murat abi anlarsa tezgahı ikimiz de biteriz.
Ne?
Murat abi diyorum. Tezgahı anlarsa ikimiz de biteriz diyorum.
Neyi anlar ulan?
Ya abi tezgahı diyorum be tezgahı.
Hangi tezgah lan?
Bu tezgahı sildiğimi anlarsa sinirlenir. Murat duygusal bir çocuktur. Ha? İkimizin de eli para görüyor. Fena mı lan? <laughs> İşte kırı.